Merhaba arkadaşlar, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Ben Yasin'im. Köyde yaşayan bir ailenin en küçük çocuğuydum. Güzel, yeşilliklerle dolu bir köyde dünyaya geldim. Köy halkı, köyün doğal güzelliklerini ve temiz havasını çok severdi. Köyde herkes çalışırdı. Bu işler kadın ya da erkek ayrımı yapmaksızın herkese düşerdi. Hatta çocuklar bile yaşlarına göre bir şeylerle meşgul olurlardı. Çocukluğumdan beri köyün yaramaz çocuğu olarak biliniyordum. Kız ya da erkek ayırt etmeksizin herkesle oynardım. Ancak Merve adında bir kızla diğerlerinden daha samimiydim. O benden küçüktü ve sadece benimle oyun oynardı. Ben okula başlamışken Merve öğlene kadar evde kalır, sonra gelip sadece benimle oynardı. Daha o yaşta köy öğretmenimiz olan Mehdi Bey'e derslerimi çok iyi çalışacağıma ve ileride profesyonel bir mühendis olacağıma söz vermiştim. Merve, benimle vakit geçirmeyi o kadar çok isterdi ki bazen ödevlerimi yaparken bile yanımda otururdu. Zaman geçti ve Merve dokuz yaşına geldi. Köyün geleneklerine göre artık Merve'nin benimle olan mesafesini koruması gerekiyordu. Köydeki diğer çocuklar büyüdükçe kız ve erkeklerin birbirleriyle fazla samimi olmalarına izin verilmezdi. Buna rağmen ortaokula başladığımda bile bir gün evleneceğim kişinin Merve olacağını biliyordum. Onun da bana olan duygularından emindim. Ancak tüm dikkatimi derslerime vermiştim ve köydeki diğer kardeşlerim gibi köyde kalmak yerine şehre gitmek istiyordum. Yine de hayat bazen bizim isteğimizin aksine ilerler ve uygun olanı yaşatır. Liseye başladığımda Merve'nin başka biriyle evlenme ihtimali beni sürekli endişelendiriyordu. Bu yüzden daha on yedi yaşındayken anneme Merve'ye talip olmamız gerektiğini söyledim. Ancak annem yaşımın küçük olduğunu ve bir yıl daha beklemem gerektiğini söyledi. Köyde yaşadığımız için kız ve erkekler genelde çevrelerindeki kişilerle evlenirdi. Bu yüzden başka birinin Merve'ye talip olmasından korkuyordum. Bir yıl sonra tekrar annemle konuşup Merve'ye olan sevgimi anlattım. Annem, köyün geleneklerini hatırlatarak gençlerin isimlerinin birbirleriyle anılmasının hoş karşılanmadığını söyledi. Köydeki eski kafalı insanlar, Merve ile önceden konuşup ona söz verdiğimizi düşünebilirdi. Oysa Merve ile hiçbir zaman böyle bir konuşmamız olmamıştı. Annem, Merve'nin annesiyle konuşacağını ve eğer aileler anlaşırsa gençler olmadan düğün hazırlıklarına başlanacağını söyledi. Ben de kabul ettim. Köyümüzün pek çok geleneği vardı. Bunlardan biri de düğünden önce gelin ve damadın birbirini görmesinin uğursuz sayılmasıydı. Gelin yüzü örtülü bir şekilde düğün gecesine kadar kimseye gösterilmezdi. Annem, Merve'nin ailesiyle konuştu ve o akşam bana yakında evleneceğimi söyledi. Çok mutlu oldum ama aynı zamanda Merve'nin bu konuda ne düşündüğünü bilmediğim için endişeliydim.
Köyde aileler bir şey söylediğinde gençlerin itiraz etme hakkı olmazdı. Bu yüzden annemin söylediklerini sorgulayamıyordum. Bir ay içinde düğün hazırlıkları tamamlandı. O süre boyunca Merve'nin evine bile yaklaşmadım. Köyde ailelerin anlaşmasıyla istemedikleri kişilerle evlenmek zorunda kalan pek çok genç vardı. Bu yüzden endişeliydim. Düğün gecesi geldi. Kalbim yerinden çıkacak gibi hissediyordum. Aşkımı görmek için sabırsızlanıyordum. Ancak geleneklere uymaktan başka çarem yoktu. Geleneksel danslarımızı yaptık ve bize ayrılan eve geçtik. Aileler kapıda bekliyordu ve gelinin yüzü açıldığında elden ele bir mendil uzatılacaktı. Eve girdiğimizde sabırsızlanarak gelinin yüzünü açmasını istedim. Önce geleneklere uygun davranmamı istedi ama ben ısrar ettim. Ve yüzü açıldığında karşımdaki kişinin Merve olmadığını gördüm. O an bütün dünyam yıkıldı. Gelen gelin Merve değil, adını bile bilmediğim biriydi. Hemen oradan çıkmak istedim ama gelin beni durdurup ağlamaya başladı. Eğer onu terk edersem köyde adı kötüye çıkacağını söyledi. Bu kişi Atiye adında biriydi ve yüzü beni hiç cezbetmiyordu. Ama artık yapacak bir şey yoktu. Bu yüzden o gece kendi itibarımız için Atiye ile evlenmeyi kabul ettim. Ama sürekli aklımda bir soru vardı. Merve neden benimle evlenmeyi kabul etmedi? O gece ilk kez Atiye ile birlikte oldum ve o artık resmen eşim olmuştu. Annem, benden aldığı beyaz mendilin üzerindeki kırmızı rengi görünce hemen tebrik etmeye başladı. Ardından davul sesleri duyuldu ve herkes kutlamalara başladı. Daha sonra Atiye ile konuştum. Bana Merve'nin kuzeni olduğunu ve artık Merve'nin köyde olmadığını söyledi. Ancak Merve'nin başka biriyle evlenip evlenmediğini sorduğumda hiçbir şey bilmediğini söyledi. O gece itibarıyla Atiye ile hayatım başladı. Ama ne kadar çabalasam da ona karşı hiçbir his besleyemedim. Zihnim ve kalbim sürekli Merve'nin yanındaydı. Annem ise her zamanki gibi davranıyordu, sanki hiçbir şey olmamış gibi. Bu yüzden ona neden böyle bir şey yaptığını soramıyordum. Evliliğimizin üzerinden birkaç ay geçti ve aileler bizden çocuk yapmamızı bekliyordu. Köyümüzdeki geleneklere göre çiftler evliliklerinin başında çocuk sahibi olurlardı. Böylece evliliklerinin sağlam olduğunu göstermek isterlerdi. Ama annem bunu ne kadar dile getirirse getirsin ben kabul etmiyordum. Bir gün sinirlenip annemin de önünde, Atiye'nin yanında bu evliliği hiçbir zaman istemediğimi ve bu yüzden çocuk yapmayı da düşünmediğimi söyledim. O andan itibaren Atiye ile daha da uzaklaştık. Atiye benimle hayalleriyle bu evliliğe başlamıştı. Anne olmak istiyordu ama köyde insanlar sürekli onun hakkında dedikodular yapıyordu. Onu çocuk sahibi olamayan kadın olarak yaftalıyorlardı. Bu durum Atiye'yi çok üzüyordu. Sonunda bir gün Atiye ile dürüst bir konuşma yapmaya karar verdim. Ona, ona karşı hiçbir his beslemediğimi, aramızdaki ilişkinin sadece bir zorunluluktan ibaret olduğunu söyledim.
Bu sözler Atiye'yi kırdı ama ona gerçeği söylemek zorundaydım. Ona, eğer düğün gecesi onunla evlenmeyi kabul ettiysem, bunun sadece insanlık vicdanım nedeniyle olduğunu anlattım. Bu konuşmadan sonra Atiye gerçeği kabul etti ve bir daha çocuk konusunu açmadı. Artık evimizde bir çift değil, iki yabancı gibi yaşıyorduk. Ancak dışarıdan gelen baskılar, insanların dedikoduları bu durumu daha da zorlaştırıyordu. Sonunda sabrım tükendi. Ne aşkta ne de eğitimde köyde istediğim şeylere ulaşamamıştım. Bu yüzden uzun zamandır düşündüğüm kararı verdim. Bir gece köyden kaçıp Bursa'ya gitmeye karar verdim. Gün doğmadan evden çıktım ve Bursa'ya doğru yola koyuldum. Artık Atiye'nin ardından ne yaşayacağı, ne duyacağı benim için önemli değildi. O iki yıl boyunca onunla sadece zorunluluktan yaşamıştım. Hayatımda hiçbir his beslemediğim birine bağlı kalmak istemiyordum. Bu evlilik benim isteğimle değil, bir hata sonucu gerçekleşmişti. Bursa'ya vardığımda birkaç gece bir misafirhanede kaldım. İş aramaya başladım ve birçok ilanı inceledim. Sonunda bir ayakkabıcıda iş buldum. Bu iş benim hayallerimden çok uzaktı ama doğru bir karar verdiğime inanıyordum. Tanrı'nın bana doğru yolu göstereceğinden emindim. Ayakkabı dükkanının sahibi yaşlı bir amcaydı ve köyden geldiğimi öğrenince bana bir misafir gibi davrandı. O kadar saygılı biriydi ki benimle bir çırak gibi değil, bir evlat gibi ilgilendi. Bu tavrını görünce işi ondan en iyi şekilde öğrenmeye karar verdim. Bir gün misafirhanede kaldığımı öğrendi ve bana yakında eski bir evi olduğunu, bu evi güvenilir birine kiralamak istediğini söyledi. Ancak istediği kira bedelini karşılayacak durumum yoktu. Buna rağmen patronum evin sahibinin arkadaşı olduğunu ve bana kolaylık sağlayacağını belirtti. Böylece kısa sürede misafirhaneden ayrıldım ve patronumun arkadaşının evine taşındım. Patronumla aramızda bir baba oğul ilişkisi gelişti. İşimi iyi yaptığım için ilk aydan itibaren güzel bir maaş aldıktan sonra dükkanın tüm işlerini bana bıraktı. Kendisi sadece arada sırada gelip bana eşlik ediyordu. Aylarca yanında çalıştım ve birbirimizin huylarına alıştık. Bir gün patronum bana hayat hikayesini anlatmaya başladı. Eşiyle uzun yıllar çocuk beklemişlerdi. Sonunda Allah onlara bir kız çocuğu, Ender'i nasip etmişti. Ancak kızı üç yaşındayken eşi ani bir hastalık sonucu vefat etmişti. Onu dinlerken fark ettim ki her insanın kendine göre büyük sorunları vardı. Daha önce sürekli Allah'a neden başıma kötü şeyler geldiğini sorgulamıştım. Ancak bu yaşlı adamın hayat hikayesini dinlerken benim yaşadıklarımın o kadar da kötü olmadığını anladım. Allah bana bir çıkış yolu göstermişti. Ama bazı problemler onunki gibi sadece kabullenmekle çözülebiliyordu. Patronum dikkatle onu dinlediğimi görünce keyifleniyordu. Gözlerinden uzun zamandır kimseyle dertleşmediğini anlayabiliyordum. Sonra bana kızı Ender'den bahsetti. Hayatını bu kızını büyütmeye adamıştı.
Artık yaşlandığı ve her an bu dünyayı terk edebileceğini düşündüğü için kızını şerefli ve güvenilir bir adama emanet etmek istediğini söyledi. Patronum açıkça beni kızıyla tanıştırmak ve uygun bulursak evlenmemizi önerdi. Bu teklif beni şaşırttı. Ama patronumun bana olan güvenini görünce ona hayır diyemedim. Başım önde, henüz doğru düzgün bir birikimim yok, dedim. Ancak sözümü bitirmeme izin vermeden, kızım paradan çok daha değerlidir, diyerek beni ikna etti. Ertesi gün patronum kızı Ender'i dükkana getirdi. Bizi karşıdaki restoranda baş başa konuşmamız için yalnız bıraktı. Ender'i ilk gördüğüm an onun hayata dair ciddi hedefleri olan bir kız olduğunu anladım. Daha o anda kalbime dokundu. Ender'le konuşmaya başladıkça onun da beni sevdiğini hissettim. Maddiyatla ilgilenmediğini, hayatını eşiyle birlikte kurmak istediğini söyledi. Dükkana geri döndüğümüzde patronum, eğer bu işi tatlıya bağlamak istiyorsak bir gülümseme görelim dedi. Gülümsememizi görünce hemen dışarı çıktı, tatlı almak için yola koyuldu ve dostlarına kızının nişanını müjdeledi. O günden sonra Ender ile evlendik. Hayatım sanki ikiye ayrılmıştı. Ender'i tanımadan önceki karanlık günlerim ve Ender'le başlayan aydınlık hayatım. Köydeki günlerim artık bana bir kabus gibi geliyordu. Ender'le her şey değişmişti. Hayatımda yeni bir sayfa açılmıştı. Patronum artık ona baba dememi istedi ve bizden ayrı yaşamamızı rica etti. Biz de baba Nuri'nin arkadaşına ait evde yaşamaya başladık. Ender evde dikiş işleriyle meşgul oluyordu. Ben onun dışarıda, erkeklerin olduğu iş ortamlarında çalışmasını istemiyordum. Neyse ki Ender de böyle bir istekte bulunmuyordu. Zaten dikiş işleri sayesinde iyi bir gelir elde ediyordu. Hayatımız sakin ve huzurlu bir şekilde ilerliyordu. Ender'le birlikte kurduğumuz bu yeni yaşam bana gerçek mutluluğun ne olduğunu öğretti. Birkaç ay sonra Ender ile çocuk sahibi olmaya karar verdik ve kısa süre sonra Ender hamile kaldı. Bebeğimizin varlığıyla birlikte hayatımız daha da anlam kazandı. Bir gün birlikte dışarıdayken arkamdan tanıdık bir ses duydum. Bu ses eski günlerden kalma bir yankı gibiydi. Döndüğümde Merve'yi gördüm. Gözlerime inanamadım. Dünya ne kadar küçükmüş ki bir gün tekrar Merve ile karşılaşacağımı hiç düşünmemiştim. Ama bu kez kalbim eskisi gibi çarpmadı. Hiçbir duygu hissetmedim. Merve'nin kucağında bir çocuk vardı ve yanında zengin görünümlü bir adam duruyordu. Onun Merve'nin eşi olduğunu hemen anladım. İşte o an yıllar boyunca kafamı kurcalayan sorunun cevabını buldum. Merve, benimle evlenmek istemediği için köyden kaçmış ve o zengin adamla evlenmişti.
Bu sahne bana bir ders verdi. Eskiden köyümü dünyanın merkezi, Merve'yi de aşkın tanımı olarak görürdüm. Ama o gün anladım ki dünya köyden çok daha büyüktü ve gerçek aşk Ender gibi bir insanı sevmekti. Merve beni fark etmedi ama bu sahne Allah'ın bana bir mesajı gibiydi. Ender'in kıymetini daha iyi anlamamı sağladı. İnsanların değişebileceğini, dış görünüşlerinin ve ilk izlenimlerin her şeyi yansıtmadığını fark ettim. O gün eve döndüğümde Ender'e bir teklif yaptım. Bebeğimiz doğduktan sonra köyüme bir yolculuk yapalım. Ender bu fikre bayıldı. Zaten en başından beri ailemi tanımak istiyordu. Ayrıca baba Nuri hastaydı ve onun da vefat edeceğini biliyorduk. Ender, ailemle tanışarak kendi ailesinin yokluğunu bir nebze olsun telafi etmek istiyordu. Bebeğimiz Handan, dünyaya geldikten birkaç gün sonra baba Nuri'yi kaybettik. Ancak Ender bu durumu daha önceden kabullendiği için babasının ölümünü daha kolay atlattı. Kızımız iki aylık olduğunda köyüme gitmeye karar verdik. Yıllar sonra hayatımı şekillendiren o yere geri dönmek üzereydim. Köye vardığımızda tüm anılar canlandı. Annem kapıyı açtı ve beni görünce sevinç çığlıkları attı. Köydeki herkes benim dönüşümü öğrendi. Ender ve Handan'ı ailemle tanıştırdığımda herkes onları çok sevdi. Ender'in güler yüzü ve köy hakkındaki övgüleri ailemin gönlünü kazandı. O gece ailem köyde büyük bir ziyafet düzenledi ve tüm köy halkı bu kutlamaya katıldı. Bu davete Atiye de gelmişti. Yanıma gelip selam verdi ve eşini, çocuklarını tanıttı. O an köyden ayrılmamın Atiye'nin hayatını kötü etkilemediğini gördüğüm için mutlu oldum. İçimdeki tüm suçluluk duygusu sona erdi. Ailem, Ender ve benim köyde kalıp burada yaşamamızı önerdi. Ender de bu fikre sıcak bakıyordu. Ancak köydeki eski zihniyetin ve dedikoduların bizi rahat bırakmayacağını düşündüğüm için bu teklifi reddettim. İki hafta köyde kaldıktan sonra Mersin'e geri döndük. Ama birkaç ayda bir ailemi görmek için köye gitmeye devam ettik. Şimdi o günlerden bu yana yıllar geçti. Hayatım, genç yaşta yaşadığım zorluklar sayesinde bugünkü haline geldi. Ender ile kurduğum bu hayat bana her şeyin bir nedeni olduğunu gösterdi. Eğer Merve ile evlenmiş olsaydım, belki de bugün sahip olduğum bu mutlu ailem ve aşk dolu hayatım olmazdı. Yaşadığım zorluklar bugün olduğum yere ulaşmamı sağladı. Ender'le hala aşk dolu bir hayat yaşıyoruz ve kızımız için en iyi anne baba olmaya çalışıyoruz. Ayakkabıcılıktan yola çıkarak hedeflerime ulaştım ve sahip olduğum her şeyin değerini daha iyi anladım.
Umarım ki bizim hikayeni sevmişsiniz ve arkadaşlarımıza gönderip ve bizi destek edersiniz. Ve bizi like ve aboneyine destek edersiniz.